Arkadaşlar e, biz şimdi e, yemekten sonra e, parfüm mağazasına gideceğiz. Ondan sonra piramitlere, piramitlerden sonra Sphinx, Sphinx'ten sonra son durak olacak. O da Papirüs Enstitüsü olacak. E, şimdi parfüm mağazasını bitirdikten, e, bitirdikten sonra oradan çıkmadan önce lavaboya girin. Çünkü oraya pir- piramitlere gittiğimizde orada e, lavabo falan işte sıkıntı oluyor. Bu yüzden işte e, işimiz varsa orada görelim. Ee, arkadaşlar bu arada e, parfüm mağazasında onlar parfüm satmıyorlar, onlar esans satıyorlar. Yani parfümün ham maddesini satıyorlar. Bu yüzden onları seyredebilirsiniz ya da çoğaltıp e, kullanabilirsiniz. Ya da direkt esans olarak kullanabilirsiniz. Orada Mısır'a özgü e, önemli birkaç tane, e, özellikle dört tane genelde oluyor. E, Lotus ve papirus gibi parfümler Mis- Mısır için çok önemli oluyor. E, eskiden e, çünkü parfüm, e, e, işte firavunlar ve krallar kullanmışlardı eskiden. E, yani mesela e, Tutankamon'un mezarında işte e, esanslar ve e, saire şeyler vardı ve yağlar eskiden çalınmıştı ama. E, arkadaşlar.